Bu gerçekmiş.
Arkadaşlar. Sonra oyuna gir, top gibi fırlatan şeye git, sana sıkmasını bekle. Sana sıkmaya başladığında olduğun yerde oyun çöküyor. Hiç denemedim. Umarım başıma bir şey gelmez. Umarım oyun çökmez. En son böyle bir şey oldu, benim hesap bug'a girmişti arkadaşlar. Kesin bilgi benim canım bir lan, nasıl bir oyun bug'a mı girecek şimdi? Canım niye bir oldu benim? Ha çünkü anında ölüm açtık. İlginç bir oyun modu. Bakalım harbiden oyun çökecek mi? İlginç bir şey yapıyoruz arkadaşlar şu an. Error 40 aynen. Gideceğiz, bizi sıkmasını bekleyecekmiş abi, oyun çökecekmiş. Hazır mısınız arkadaşlar? Gidiyorum. Bu ne lan?
Dan Piper'ın mermisi.
Mi? Bu normal mi? Bu normal mi? Bir şey diyeceğim, bu normal miydi? Biraz önce yaptığım olay normal mi?
Bunu şimdi ben de deneyeceğim.
Mortis değil miydi? O Mortis değil miydi? Mortis'ten ben nasıl
Ay yanlışlıkla CapCut'a girdim.
Time to rest.
Canım gerçekten bir.
Have much fear, Mortis is here.
Oha lan oha gerçek yuh.
Dash and destroy.
Şimdi gidip Error'ı yiyor muyuz ona bakacağız.
I'm mortified.
Yok artık Pebrom Jace.